Ay anneciğim çok yorulduk ya. Gittik marketten bir sürü abur cuburlar aldık. Alın bakalım şunu bir tutun, ben şu bir basayım da açılsın. Kapı neden açılmadı ha çocuklar? Ay asansör de kapandı. Hadi inin bakalım anneciğim, geldik. Hadi geçin bakalım. Ay çok yorulduk anneciğim ya.
Hadi bakalım.
Ah çocuklar bu kapı neden açık? Anneciğim ben kapıyı kilitlemiştim giderken. Eymen gel Eymen. Eymen gel anneciğim gel.
Anneciğim eve birisi mi girdi? Babam falan mı geldi? Bir çağırın bakalım, babanız evde mi?
Baba.
Aa, yok babanız evde. Dur şu aldıklarımızı şöyle bırakalım. Şu kapıyı bir örtelim. Şu montlarınızı falan bir çıkartın bakalım. Bu kapı neden açıkmış? Ay çocuklar ben korkmaya başladım. Şöyle koyun bakayım anneciğim montlarınızı bir kenara. Gelin bakalım şu odanıza bir gidelim. Gel anneciğim gel. Babanız evde yok.
Açalım. Evet.
Aç bakalım ışığı anneciğim. <gasps> Çocuklar bu oda neden dağılmış? Anneciğim bu oda neden böyle dağılmış? Anneciğim sizin bu yatağınızı falan ben düzlemiştim. Giderken her yer dağılmış. Bu oyuncak sepeti falan kapalıydı. Anneciğim bu çekmecede de sizin abur cuburlarınız vardı. Onlar da yok. Anneciğim bir dakika sessiz olun durun çocuklar.
Anne babamı kaçırmış olabilir.
Anneciğim yok burada. Burada anneciğim burada oyuncak. Anneciğim burada sizin abur cuburlarınız vardı. Onlar da yok. Bu yatak falan da dağılmış. Çocuklar evde hırsız mı var yoksa anneciğim? Bir durun, bir ses geliyor bir yerden. Bir susun. Bir susun. Anneciğim ses geliyor. Arayın arayın bir nereden geliyor ses ama dikkatli olun. Bu yataktan geliyor sanki ses. Bir çekilin anne, siz şöyle geri durun, ben açacağım bu yatağı. Çocuklar bu yatağın içinden bir ses geliyor. <gasps> Bismillahirrahmanirrahim. Korkuyorum anneciğim. Dur yavaşça bir açalım.
Aa, ayağım.
Kaç çocuklar. Çocuklar eve hırsız girmiş. Kaç anneciğim kaç. Çocuklar kaçın. Çabuk aç kapıyı anneciğim aç. Kapıda mı kilitlenmiş? Kapı açılmıyor. Aa, kapı açılmıyor anneciğim.
Hırsız.
Kaldık burada.
Açamıyor.
Çocuklar kapı açılmıyor. Anneciğim oradan bize bakıyorsun. Aa, gelme gelme. Anneciğim bu her şeyi çaldı. Durun çocuklar bunu yakalayıp bağlamamız. Bak oraya giriyor bir de. Bir de oraya gelmiş saklanmış. Dur anneciğim onu yakalayıp ben bağlayacağım. Dur onu etkisiz hale getireceğim ben şimdi. Önce biz çaldıklarını alalım elinden. Ver bakalım seni yaramaz hırsız. Çocuklar alın tabletlerinizi. Anneciğim alın abur cuburlarınızı da çalmış. Siz geçin şöyle kenara. Ben şimdi seni yakalayacağım.
Hayır.
Gel böyle gel. Gel böyle gel. Ben seni şimdi şöyle bir otur bakalım sen şuraya. Çocuklar sandalyeye getirin bana. Ben bunu tutuyorum. Anneciğim sandalyeye getirin çabuk. Çabuk sandalyeye getireyim ben. Çabuk hemen bağlamamız lazım. Bunu yakaladım ben, bu daha kaçamaz. Gel yardım edin bana çocuklar, bunu oturtturalım bu sandalyeye. Tutun şöyle. Heh. Oturtturun, ben şimdi bunu getirip bantla bantlayacağım her yerinden. Tamam mı anneciğim? Tutun sıkıca, ben şimdi hemen bir bant getireceğim. Geldim anneciğim geldim. Bant alıp geldim hemen. Çekilin bakalım çocuklar. Şöyle ben bunu bir ellerini falan bir bantlayayım güzelce. Getir bakayım ellerini. Seni yaramaz hırsız. Bir de yüzüne de maske takmış. Bunu ben hemen bir bantlayayım çocuklar.
Hayır.
Bir de her şeyimizi de çalmış. Tut anneciğim, tut ellerini.
Hayır.
Tut anneciğim.
Hayır.
Ben bunu bir bantlayayım böyle.
Bana bunu yapamazsınız.
Şuna bak, bir de maske takmış.
Hayır.
Güzelce bantlayalım şöyle. Ha?
Hayır.
Tamam, ayaklarını da bantlayacağım. Şimdi ellerini bantladım çocuklar. Sıra ayaklarında. Şimdi seni ben ayaklarında bir bantlayayım da sen gör. Getir ayaklarını da Damla, ayaklarından da bantlayalım. Şimdi çocuklar polisi çağıracağım ben, tamam mı anneciğim? Bunu güzelce bantlayalım. Ondan sonra da hemen polisi çağıralım. Çekil anneciğim, çekil, vurma ya anneciğim, dur. Şimdi ben bak bunu güzelce bantlayacağım, zaten bu kaçamayacak. Evet anneciğim, eti pufumuzu bile çalmış. Her şeyi çalmış bu hırsız.
Anne alıyor.
Tamamdır, ayaklarını da bantladık. Bırak anneciğim, tamam. Artık bunu ben bantladım. Bu hiçbir yere kaçamaz. Anneciğim hırsızı etkisiz hale getirdik. Yine de yanıma siz fazla yaklaşmayın çocuklar. Gel anneciğim böyle gel. Çocuklar ne yapalım, hemen polisi arayalım mı anneciğim? Her şeyimizi çalmış ya. Aa, bir de uyuyor galiba. Şuna bak hey. Kalk. Çocuklar bunun yüzündeki maskeyi çıkartsak mı acaba?
Hayır.
Bence çıkartalım. Ben bunun kim olduğunu çok merak ettim. Hadi anneciğim Nehir. Hadi Damla beraber çıkartın Nehir'le beraber yüzündeki maskeyi. Kimmiş bu hırsız? Bak bir de çıkartmıyor. Bak bak. Aa, İnanmıyorum. Anneciğim bu hırsız değilmiş ki. Bu Yiğit'miş. İskelet kostümü giyip bize şaka yapmış. Ay anneciğim inanmıyorum. Çocuklar çabuk çözün abinizi ya. Bizi kandırmış ya.
Avcımların hepsini yemek.
Anneciğim sen babanla beraber gitmemiş miydin? Ne zaman geldin? Biz marketteyken mi geldin?
Gizli gizli girdim, siz yokken korktum korktum. Gel elini.
Allah'ım ya, ben de az kalsın polisi arayacaktım. Bir de maske takmış çocuklar yüzüne ya, inanmıyorum. Bir de bantladık boş yere, çıkartın çocuklar abinizi.
Ayağım.
Anneciğim bir daha böyle şakalar yapma ya, bize korkuttun bizi.
Durun ya.
Bir de her şeyi almışsın abur cuburları tabletlere.
Abi durun.
Anneciğim bir de bu yatağın altına girmişsin.
Ya ben ya.
Bizi korkuttun ama. Biz de diyoruz bu sesler nereden geliyor böyle. Aa, inanmıyorum sana anneciğim ya. Evet bir de abur cuburlarımızı da almış. Bir de buraları dağıtmış.
Hepsini yemek için ben de.